Günaydın gençler. Bugün 22 Temmuz 2025. Ford Otosan anlık değer 93 lira 40 kuruş. Ford Otosan tekniğine baktığımızda 200 EMA'nın altını gördükten sonra geçtiğimiz günlerde yani 80'li fiyatlara kadar düzeltip şimdi tekrar 200 EMA'nın üzerine 60 olduğunu görüyoruz. 70 200 EMA'nın güncel değeri 92'li fiyatlar. Geçtiğimiz günlerde 98'li seviyelere kadar devam eden hareket tekrar 200 EMA seviyesine kadar düzeltildi. Şimdi 200 EMA desteği test edildikten sonra tekrar pozitife dönme çabası var. Haftalık periyotta göstergemiz pozitif. Hissenin zarar kes seviyesi güncel değerle 90 lira alınabilir. 90 lira stop loss seviyesi altında diğer destek seviyesi aşağıda 78 lira. Pozitif hareketlerin devamında önümüzdeki ilk direnç 98.75. 98.75 geçilirse orta ve uzun vadede 130 lira makas direnç seviyesi olur. Hissenin temel verileri de güzel. Firma değeri FAVÖK oranı 10, FK 9. Yani son dönem gelen kötü bilançolara göre iyi diyebiliriz. Yani fena bir bilanço değil. Faiz indirim süreci başlarsa bu faiz indirim süreci kredilere daha ulaşılabilir olur. Dolayısıyla otomotiv satışlar için pozitif demektir. Ama son günlerde gelen ÖTV güncellemesi o olumsuz tabi. Son birkaç günde onun satışı gerçekleşti. Onun baskısı yaşandı. Hissenin takas görünümü de son iki haftada 10 milyon civarında yabancı takasında artış var. Haftalık takasta da 2.9 milyon Citibank yabancı, 707 bin lotta Deutsche Bank yabancının alımı var. Yani haftalık takasta tekrar, yani son günlerde 200 EMA düzeltmesinden sonra tekrar yabancı alımının başladığını görüyoruz. Yine toplam takasın %65.57'si ilk 5 kuruma ait. Takas görünümde tekrar olumluya geçti diyebiliriz. Evet gençler, Ford Oto için şimdilik bu kadar yeterli.
Videoları neden böyle çektiğimizi merak eden gençler olabilir. Malumunuz YouTube daha önceki son sistemimiz devam ederken tekrar eden içerik uyarısı verdiği için, yani hep Matrix ekranında göstererek çektiğimiz için o videolara işte gerek bizim kendi videolarımızın tekrarını mı kastediyor ya da işte başka videoların tekrarı diye mi algılıyor? Yani Matrix'in, YouTube'un kontrol mekanizması neyse, algoritması ya da yapay zekası, bu sefer Matrix ekranını göstermeden kendimizi çekerek yani videolarımızın orijinal olduğunu, işte tekrar eden içerik olmadığını belirtmek açısından Matrix ekranını değil kendimizi göstererek videolarımızı çekmeyi deniyoruz. Özetle durum bu gençler. Şimdilik böyle devam. Her şey gönlünüzce olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin gençler.